Dostlarım size selamlar, ben Gökay, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir dostlarım. Bugün sizin karşınızda yepyeni bir eFootball 2024 mobile videosuna karşınızdayım dostlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız dostlarım. Oyuna efsane bir paket geldi abi. Şimdi Ronaldinho mu yok dersin, Adriano mu yok dersin. Her bok var abi, tamam mı? Bugün bunu açacağız dostlar sizlerle birlikte. Umarım videoyu beğenirseniz, video geçmeden önce aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. İkinci kanalım, üçüncü kanalım ve Discord'umda açıklamada linkleri var dostlar. Discord'a gelseniz çok çok mutlu olurum. PES için videoda VS için falan filan eleman arayacağım dostlar zaman hani bir eleman lazım bana oluyor yani, lazım olduğu zaman dostlar ben zaten chat'e yazıyorum, bazı kişiler geliyor, bazı kişiler gelmiyor. Eğer hani rica ederseniz müsait olsam sizlerle VS atmaya çalışıyorum dostlarım. Umarım videoyu beğenirsiniz, bakalım o zaman videoya geçelim. Let's go. Evet dostlar, oyun ekranımız da sizlere şimdi gelmiştir. Dostlarım evet, gördüğünüz gibi hemen şöyle pakete gidelim abi. Paketçiyim. Ondan sonra paketimiz burada. Öyle sizlere hemen işini görüyorsunuz. Ronaldinho, Adriano, ondan sonrasında Kvaratskhelia. Abi bu şekilde güzel bu arada yani gerçekten. İnşallah Ronaldinho çıkar. Yani benim hedefim Ronaldinho arkadaşlar. 2000 10 Minecraft paramız var arkadaşlar. Yetmezse 500 daha yüklemeyi düşünüyorum ama hadi bakalım inşallah. Başlıyorum ama o zaman ben. Dostlar şurada kadromuzu hemen göstereyim. Ben son kadro gösterme yaptım çünkü bir daha PES videosu çekmedim. Bu şekilde kadrom görüyorsunuz. Abicim kadro. Kadromuz bu şekilde dediğim gibi. Hemen dostlar sözleşmemize giriyorum. Açıyorum. Ronaldinho çıkacak gibi. Ben inanıyorum. Ronaldinho çıkacak. Ronaldinho çıkacak arkadaşlar. Ben inanıyorum. Ronaldinho çıkacak. Basıyorum o zaman. Tamam bak. Bakıyorum gelecek mi gelmeyecek mi? Aa, efsane geliyor vallahi geliyor. Ronaldinho ver, Ronaldinho abi inşallah Ronaldinho verir. İlk açışta efsane geliyor. Ronaldinho mu geliyor? Kim bu Milan forması? Ronaldinho. Tek attık, tek attık, tek attık. Ronaldinho'ya tek attık arkadaşlar. Aa, ne yaptık ya? Tek attık Ronaldinho'ya, tek attık arkadaşlar. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Ronaldinho'ya da tek atmazsın. Tek atmazsın Ronaldinho'ya da. <laughs> Dostlar benim amacım Ronaldinho'ydu. Başka efsane çıkarmak değildi. O yüzden hani hiç Adriano'ya falan girmeyeceğim arkadaşlar. Direkt Ronaldinho'ya. Abi sen şaka yapıyorsun. Aa.
Arkadaşlar bu My Club parası da kalsın. Harcamayayım. Yeni bir kutu gelirse açarız yani. O yüzden direkt şimdi Ronaldinho'yu fullleyelim arkadaşlar. Kadroyu alalım. Zaten şu Mbappe'den memnun değildim. Ama sen şaka yapıyorsun abi. Sen ciddi olamazsın. Nerede Ronaldinho? Ne diyelim? Nereden yapıyorduk? Diyelim. Bakalım. Ve kulüp takımlar yapayım. Ben şimdi bilgisayarda uğraşsam bulamam Ronaldo. Abi sen şaka yapıyorsun Ronaldinho. Abi sen şaka yapıyorsun. Abi hala inanamıyorum. Tek attı Ronaldinho'ya tek attı. Hemen seviye antrenmanı diyelim. Ronaldinho'muzu fullleyelim arkadaşlar. Sen şaka yapıyorsun cidden. Tek attım oğlum Ronaldinho'ya. Şunları basayım dostlarım ben. Tamamdır. Fullendim Ronaldinho. Fullendi. Hemen fullüyorum abi Ronaldinho. 103 oluyor diye biliyorum. İzlediğim diğer kanallarda dostlar 103 değil de 101 falan oldu. 100, pardon 102 oldu. 103 oldu dostlar. Ben gene basıyorum şimdi buradan. Oyunun bastığı gibi basacağım. Bakalım kaç olacak. 99 oldu. Buraya aldım. 102 oldu. Evet dostlar. 103 de oluyormuş bu. Ama arkadaşlar büyük ihtimalle özel bir ayarı vardır. Abi 102 Ronaldinho ne ya? Cidden 102 Ronaldinho ne ya? Dostlar şimdi Ronaldinho'nun hemen özelliklerine bakalım. Hemen bakalım işte Ronaldinho'larına. Hiç bakmadım. Sen ne diyorsun? Şaka yapıyorsun ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Teknik var bakın %2 etkin. Makas çalım, çift vuruş, çift vuruş cidden bu arada yani çok az oyuncuda olan bir şey. Bilek hareketleri, sembero, taban kontrolü, uzak mesafe plaseci, topuk hareketi, tekte pas, dışçı bakmadan pas. Bakmadan pas da cidden Ronaldinho yapıyor tarz şeyler. Dostlar şimdi o zaman biz hemen girelim abi, tamam mı? Şöyle yapıyorum. Dostlarım Haton da bu şekilde dostlar bu arada hani. Aslında şu Mbappe'yi bakın şöyle yapsak aslında şunu da yapabilirdim. Mbappe'yi alsak daha ne bileyim Donan'ın yerine koysam mükemmel oldu. Kadro gücü yükseldi. En azından kadro gücümüz yükselsin dostlar. Şimdi Ronaldinho'yla antrenman, şut antrenmanları falan yapalım. Bunu yapabiliyorduk galiba. Tamam mıydı? Onu ben de tam olarak bilmiyorum. Hemen bakalım.
Rüya takımı. Onu değil. <clears throat> Yok. Serbest diyelim aslında. Hemen dostlar serbest vuruş yapalım bakalım Ronaldo. Deneyelim. Ben hala inanamıyorum dostlar. Hani Adriano'da falan değildim ben. Hani Adriano değil de direkt Ronaldinho'ya odaklanmıştım. Adriano pek sevdiğim futbolcu değil. Bakın dostlar. Hemen bakalım. Ronaldinho. Şöyle gelelim. Uzaktan bir şut. Ara taşları attı Ronaldinho. Ne yapıyorsun? Dostlar hemen normal serbest antrenmanımızı yapalım. Şimdi serbest vuruş dedik ama serbest vuruş çalışmıyoruz. Şimdi bakın şöyle yapalım. Ronaldinho. Ne yapıyor Ronaldinho? <laughs> Millet Ronaldinho niye böyle değil? Bilmiyorum dostlar. Ronaldinho niye öyle değil? Şimdi gel şöyle. Ver direkt Ronaldinho. Ver baba Ronaldinho. Orada. Değil mi? Çok iyi ya. Dostlar yani böyle yani özel gol sevinci falan yok diye biliyorum. Hemen gol sevinçlerine falan da bakarız içerisinde. Dostlar hemen bakalım. Ronaldinho dostlar bence gayet güzel olacak. Çıktığı da iyi oldu. Ben cidden çok sevindim çünkü ben dostlar hani dedim ki yatırırken ya yetmeyebilir abi dedim. Millet hani mesela çok böyle hemen tekte vermemiş dostlar. Şeyde tereddütte kaldım hani çıktı. Yani çok iyi oldu. Dostlar lan biz direkt maçımıza geçelim. <clears throat> Son kez de deniyorum şunu. Yani millet hani antrenmanda denemişti. Benim dediğim kanallar hani eğer mi açıldı. Onlar açıyordu ve beğeniyordu da. Ronaldinho ne yapıyorsun abi? Oduna geldi. Neyse. O son bir kez şut deniyorum. Sonrasında maçımıza geçeceğiz. Attık Ronaldinho'ya cidden ya. Hani hiç o diğerini açmak istemedim dostlar. Dediğim gibi hani başka gene bu tarz efsane gelirse açarız diye. Uy, güzel çekti, güzel çekti. Güzel attı. Dostlar çıkalım hemen biz buradan. Dedim dostlarım hemen. Dostlar şöyle hemen bir şeye girmek istiyorum. Deneme maçına. Buralarda şeyler oluyor ya. Etkinlikler. Oraya hemen dostlar bir tane hemen takım bulalım. İtalya kulüpleri.
Şimdi şöyle bir maça girelim bakalım kimle eşleşeceğiz, hangi takımla eşleşeceğiz dostum. Bunları da dostlar hemen şöyle iki işte gol sevincini deneriz Ronaldo. Neler yapıyor, hangi gol samba yapıyor mu? Hemen giriyorum dostlar maça. Hangi grup geldiğini al. Dostlarım Ligi pek izlemiyorum. Diğer takımlar işte Lazio var, Milan var, <laughs> Inter var, Juventus var, Roma var. Fazla takım bilmiyorum dostum. Ne yapıyorsun abi? Ver Ronaldinho'ya ver. Lan Ronaldinho. Bot ha. Oynamıyorum şu an. Ronaldinho'ya getirmeye çalıştım. Ne verdi? Şimdi devrim. Sonra topu. Mesela ben hemen şuradan Ronaldinho'ya getireyim topu artık. Ver oğlum, verin lan şu adama. Ronaldinho'nun da şeyi çok öyle iyi değil, hızı da iyi değil. Şutları güzel. Bakın gör. Hemen bir gol sevinci deneyelim Ronaldinho. Bakalım özel gol sevinci var. Yok dostlar, maalesef özel gol sevinci yok. Belki de hani gene bir şey yapalım. Kendisi atıyor ya dostlar, o kendisi atma muhabbetine bak. Kendi yapıyor ya dostlar. Benim adım Messi. Ne bir ara öyle şey var lan, benim adım Messi, içerim Pepsi. Bana sözü ya bir ilkokulda söylerlerdi biliyor musunuz? Uhuy. Dostlar kendisi yapsın bakalım nasıl yapıyor. Yok dostlar ya. Hani Messi de vardı biliyorsunuz. Şu ayakkabısını öpüyor bende. Var. Ayakkabısını öpüyor ama dostlar maalesef hani Ronaldinho'da yok. Ama dostlar Ronaldinho dediğim gibi çok iyi. Şu 102 oluyor kadroda ve bence gayet de hoş. Bakın hani aralardan maralardan geçmesi güzel gayet. Yani Mbappe'den iyi bence benim. Hani benim Mbappe'den iyi. Benim Mbappe'den hiç mutlu değilim dostlar. Ne yaptı lan? Rice. Ronaldinho. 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 <laughs> Ders için teşekkür ederim dostlar. Bakalım nasıl olacak.
Yani sambacı. Yani mükemmel oynadılar. Evet dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ronaldinho'muzu da çıkardık. Ben burada maçı bitireyim. Şöyle bir tane daha deneyelim dostlar gol atmayı. Peki uzaktan deneyelim. Yani şimdi yakından denedik. Bir tane daha uzaktan deneyelim dostlar. Uzaktan denemek istiyorum. Uy, baba geldi baba. Sakin saygı. Evet dostlar. Bu şekilde Ronaldinho. Cidden tek attık. Hani MyClub parası da kalsın dediğim gibi başka futbolcular çıkarsa onlara kullanırız dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Hemen ben size kapanışı yapayım dostlarım. Evet dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki PES videolarında görüşmek üzere dostlarım. Eğer dediğim gibi eFootball Mobile'ı hani sevmiştiniz böyle bölümlerde. Beğenmiştiniz. Dostlar ve ben de hani yeni bölümünü çekmek istedim sizlere bu şekilde. Hani zaten açmak istedim dostlar ve çıkardım bu oyuncuyu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sizi çok çok seviyorum dostlarım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi eğer hani istiyorsanız seri zaten yani izlenmelerden ve like'tan anlıyorum. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere videolarda.